Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Chapter 14'ün başı. Buradan Ashley'i aldık. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Merchant var hemen bu tarafta. Merchant'ın girişinde de yan görevimiz yer alıyor. Blue Madalyon 5 görevi Cargo Depot alanında. Araya 5 tane mavi madalyon bulacağız. Cargo Depot alanı da herhalde bu kısımdaki derken aynen öyle. Buralarda gözüktü. Lokasyonlarını bulduğumuzda onları da kaydımıza ekleyelim. Yan görev mavi madalyonlarla devam ediyoruz. Chapter 14'teyiz. Görevi buradan aldık. Hemen buradan dışarı çıktık. Zaten şurada Merchant var. Buradan çıkınca sağa bakınca birinci madalyonu görebilirsiniz. İkinci madalyonsa merdivene gelip arkanızı dönüp yukarı baktığınızda burada.
Nice shot.
Bir sonrakilerle devam edelim. Onlar da öteki tarafta bölge olarak. Onları da bulduğumuzda kayıt altına alalım. Mavi madalyonlarla devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ikisini bu bölgede vurdum. Hatta ikincisini bu merdivenden yukarı bakarak vurdum. Buradan devam ediyorsunuz. Buradan aşağı atlıyorsunuz. Sola, yani sağa sol devam ediyorsunuz böyle. Döndüğünüzde
Hey, wait, Leon!
üçüncüsü burada. Çok arayı açmadım ya. Dördüncüsü buradan karşıya devam ediyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz. Burada beşincisi de merdivenlerden yukarı çıkarken sola dönüp yukarı bakıyorsunuz. Burada. Bu şekilde 5 madalyona ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağda complete yazdı zaten. Lokasyonları bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.